Merhaba, bugün biraz sorumluluk bilincinden bahsedelim istiyorum. Hayatımızda aldığımız ve almadığımız sorumluluklarımız var. İyilik ve kötülüğün kavgası ilk insandan beri yaşandığı gibi. İnsan her anını nerede geçireceğini ve hangi tarafta olacağını seçmek durumundadır. İyiliği ya da kötülüğe adım atmadan önce sonuçların neler olabileceğini kendisine söylemek zorunda. İnsan genelde mükemmelliyetçi bir bakış açısıyla bir iyilik yapıp görünüşünde küçük bir yararı olacağını düşünür. Örneğin bir taşı başkası takılıp düşer diye sokaktan kaldırmayı önemsemez veya bunu yapmak istemez. Yapmadığındaysa başkasına zarar verebilecek bir durumu eliyle düzeltmemiştir. Farkında olmadansa kötülüğe hizmet etmeye başlamıştır aslında. Elinde imkan varken bunu kullanmamak, yani iyilik yolunda bilinçli bir şekilde adım atmamak, hava varken nefes almamak için ağzını burnunu kapatmaya çalışmak gibidir. Nefessiz kaldığında bedeni nasıl tükenmeye doğru gidiyor ya insanın, aynı şekilde iyilik yapmadıkça ve kötülüğü engellemedikçe de kalbi ve ruhu acı ve ıstırap içinde iki büklüm olur. Ben kötü değilim diyerek çıkamazsın işin içinden. Yapmadığın iyiliklerin hesabını vermek de zordur bu hayatta. Belki dünyanın bu hali yapılan kötülüklerin değil, yapılmamış iyiliklerin sonucudur. Bu hayatta insanlardan karşılık beklemeden yapabileceğin bir iyiliğin olsun. Geleceğin daha iyi olacağına dair de inancın olsun. Yastık kadar yumuşak ve rahat bir vicdanın olsun. En kötü halinde bile şükür varsa sen mutlusun.